Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizinle birlikte şarkı videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar bakın sizlere yeni arkadaş tanıtacağım. Onu söyleme, onu söyleme.
Evet arkadaşlar, bugün şarkı videosunu başlatıyoruz. Hadi.
Böyle yaptığımda gel.
Bu ihtiyacım. Bir şey düşünme, durmadan dinle. Takıntılı bir deli nefret ile. İçin acırsa sesi açsana. Saklanırız tapınakta. Yalnız ben olurum yanında. Severim seni en kötü anda. İstemem güç ve para. Geldi kalbimi değil ruhunu almaya. O günahlarını severiz. İyi dinle, biz senin her şeyiniz. Çünkü
Çünkü senin sırların elimde. Mikrofonu açayım da söyle. Çık basarız bu günahlarını.
Akıp gitsin ah şehvetiyle.
Çık basarız bu günahlarını. Kurtarırız sonu evet.
Karıştı aklın, ben idolün oldum bu ihtiyacın. Şöhret para pul işte idolün karşında. Teşekkür etmem ki ben bunun karşılığında. Ah sen ateşler içinde söndürmek gerekse. Hadi dinle şarkımı yüz
Döner düşüm.
Gecikmeden Özgürlüğüm Haydi gelsene
Söyle. Söyle. bize. Ne elimde. Mikrofonu açayım da söyle.
Arzularım bende. Akıp gitsin şehvetiyle.
Şimdi arkadaşlar ikinci şarkıya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Gelmedik.
Hadi görüşürüz.